Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Mert Hepseyer. Buradan Sabo'ya da selam olsun. Biliyorsunuz bu arkadaşlar hoş geldiniz başlangıcını Sabo çok sever. Sabo Satranç adıyla YouTube'da biliyorsunuzdur. Ben de şimdi onun gibi anlatarak satranç oynayacağım. Ve şimdi başlıyorum. üç artı iki oynayacağım. üç dakika artı iki saniye eklemeli. Ve Sicilya oynuyorum şimdi. E dörde C beş. Kapalı Sicilya geldi. Ben hızlandırılmış Dragon gibi başladım ama kapalı Sicilya olduğu için şu anda bu kapalı Sicilya olarak geçiyor. Şu an taşları normal olarak gelişiyoruz. Şimdi bir rok geldi benden. Hemen E altı D beş ile merkezi yarmaya çalışayım. Çünkü rakip rok atmamışken merkezi açmak önemli. Tabii roku hemen attı. Ama yine de merkezde güzel bir konum elde ettiğimizi düşünüyorum. Atı da gelişelim. Vezir E bir ile veziri şah kanadına aktarmak istiyor. D dört sürelim. Ardından E beş sürüşü gelebilir belki. At G dört yapılabilir. E beş yapsam. Burada piyon fedası yapıyormuşum gibi görünüyor ama at G dört ile geri almaya çalışacağım. Çünkü hem filin hem atın baskısı olacak. Evet, şimdi üç taşla birden E beşe baskı yapıyorum. O yüzden bu taşı geri alacağım buradan. Biraz oyunda açılmış oldu bu tarafta. Bu atla alsam diye düşünüyorum. Belki fille de alabiliriz. At D beşe oturdu bu arada. Bir vezir D altı güzel sanki. Şimdi at çarpı F altı almak istiyorum. Ardından vezir H ikiden mat vardı. Tabii fil F dört ile engelledi onu. Aynı zamanda atımı açmaza aldı. Burada tabii at çarpı F üç kıramıyorum. Açmazdan çıkabilirim belki veziri. Vezir D sekize geri döneyim bence. Çok sıkıntıya sokmayalım dedim. Evet, atlara çok baskı var. Bir tane at F üç iyi olabilir, rahatlatabilir. Kale çarpı F üç geldi.
Atı F altıya döneyim. Belki at H beşler olabilir. Atı açmaza aldı. Bu biraz kötü mü oldu? Yine at H beş olabilir bu arada. Ama bakalım biraz gelsem alsa, ben de veziri alsam. Bir at H beş yapalım. Bu şekilde kaçtı veziri. F altı yapamıyorum tabii, fil aşağıda çok sert bakıyor. Ama veziri kaçabilirim rahatça. Bir sıkıntı yok gibi o konuda. Veziri biraz uzaklaşarak kaçmam iyi olabilir. At F altılar da var. Ama çok tehlikeli bir sıkıntı, tehlikeli bir durum yok sanki. Ha, yoğun bir baskı yedim şah kanadında. File altı yapalım. Bu atı bir açmaza aldık gibi oldu. Evet, konumu tutmaya çalışıyorum. Rakibim buraya kadar biraz daha iyi oynadı diyebiliriz. Belki G dört hamlesiyle atımı düşürmeye çalışabilir bu arada. Evet. Beklenen hamle geldi. Atın kaçacak yeri yok gibi. Belki bir H altı yapabilirim. Ben de filini isteyeyim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. File yedi. Kalemi istiyor. Şimdi bir tane böyle yapsam. Burada işler karışacak. Atımı alabiliyor tabii ki ama ben de bu, bu fili almaya çalışacağım. Önce bir G beş olabilir. Evet, fil çarpı G beş de geri verdi ama tabii orada büyük bir hata var. Şah yedi yapılabilir. Ha, bayağı da tehlikeli geliyor. Vezir D sekiz de değişmek istesem vezirleri. Evet, heyecanlı bir maç. Biraz sıkışık bir konumdayız. At F altı geldi. Evet. Çatal sanırım. Kaçmak zorundayım. H altı ile fil de istiyor. Evet, bayağı kötü kaldım. Kırayım.
Alttan sonra bir kale G sekiz yok mu? Vezir şişlenmedi mi? Çok ilginç bir konu gerçekten. Buradan vezir öne geçersem gerçekten çok ilginç olur. Evet. Bir çare göremedim bu arada. Kaleyle alması çok büyük hata mıydı acaba hakikaten? Vezirle alabilirdi rahatça aslında. Gerçi ben de fili alacaktım sonra ama. Evet. Vezir öne geçtik. Çok ilginç. Ayrıca bu fili de alacağım. Terk etti. Gerçekten ilginç bir maç oldu. Kayıp gibiydi ama maçı kurtardık. İnceleyelim şimdi biraz bakalım nasıl oynamışız. Evet, seksen çok kötü bir yüzde değil. Ha, tabii hatalarımız var büyük ihtimalle. Bakalım açılışta şu ana kadar bir sıkıntı yok. D beş çok beğenmese de sıkıntı yok. D dört iyi değilmiş. Burada at D dört daha iyi diyor. At D dörde vezir D bir dönerdi diyor. Çünkü C iki istiyor. At çarpı D dört alsa C çarpı D dört belki merkezde bir üstünlük olacak ve at kötü bir yere döndü. Tabii buraya dönüş falan yok bu piyon boşta. Buralarda çok iyi değil sanırım. O açıdan at D bire dönüyor ve burada beyazlar bir tık daha aktif konumu oluşuyor. Tamam, devam edelim. Çok büyük bir hata değil D dört sürüşü. E beş soru işareti koymuş. Belki at G dört daha iyi olabilirdi diyor. At G dört belki E üçe bakma fikriyle. E beş sürüşüne de evet, at E üç girişi olabilirmiş. Evet, burada bir tehlike yaratma, rahatsız etme hamlesi olabilirdi. Kırdıktan sonra da bu D dört karesi boşta belki atı oraya koyma durumları olabilir. Devam edelim. E beş, E beşi de bu şekilde geri aldığım için çok büyük problem olmadığını düşünüyorum ama evet, o da bir soru işareti yapmış ama çok büyük bir hatası yok aslında. Belki fili gelişebilirdi diye söylüyor bilgisayar. İlerleyelim. Vezir D altı tabii basit bir mat tehdidiyle geliyorum ama tehdidim buydu, şuydu bu arada. Mesela burada başka bir hamle yapsaydı fil F dört yerine bunu alacaktım ve aldığı zaman mat olacaktı. Tabii burada matı güzel bir şekilde önledi.
Ben burada vezir D sekiz döndüm. Tabii açmazdan kaçmak istedim. Daha iyi ne yapabilirdim bakalım. File altı olabilirdi. Tabii taş gelişimi ama vezir D sekizde ben açmazdan kaçmak istedim biraz. Devam edelim. Kırışlar. At F altı. Tabii yine çok iyi bir, iyi bir hamle değil. Çünkü fil G beş tehdidi kötü geldi bayağı. Şimdi olduğu gibi ünlem tabii ki. Burada ata çok büyük baskı oluştu. Yani ata H beşte hamlemdi. Vezir değişimi de yapmadı. Vezir değişmesini daha iyi veriyor ama bence atağı devam ettirmek adına doğru bir tercih yaptı rakibim. Burada gerçekten iyi konumda, artı dört veriyor bilgisayarda. Evet, burada bayağı sıkışık bir konumda kaldım. Bir şeyler deniyorum tabii ki yine. Burada beyazlar çok iyi. Çok ciddi bir hata var buradan. Taşlar eşit. Hatta bir piyon önde sanırım, bir ya iki piyon önde. Vezir değişmek normalde yapacağım bir şey değil piyon geri olarak ama burada çok zorunda gibiyim. Çünkü vezirle çok tehlikeli geliyordu buradan. Atı da geldi. H altı hamlesi kötüydü bayağı. Çünkü fil çarpı F altı hamlesi beni kurtarıyor tamamen. Bir anda eşitlendi. Hatta öne geçtim şu anda. Çünkü kaleyle alması çok kötü. Vezirle alması gerekiyordu. Vezirle aldıktan sonra da bu fili alacaktım. Burada bile beyazda bir tık daha iyi veriyor. Eşit veriyor diyebiliriz neredeyse. Fil önde almama rağmen. Böyle devam edebilirdi ama tabii kaleyle aldı. Tabii o da vezir değişmek istemedi. Belki atağın devam etmesini istedi burada. Vezir G yedi mat istiyor bu arada bir yandan. Ama kale G sekiz kazandıran hamle oluyor. Ve vezir kazancı. Oyun burada bitiyor. Evet, bir maç daha yapalım. Bakalım bu sefer neler olacak. Hedefim de bin sekiz yüze doğru yaklaşmak şu anda. Yine siyahız. Yine E dörde C beş. Bu sefer merkezde erken kırışmalar oldu. Biraz daha açık bir oyun. At çarpı E dördü yine kıralım. Geçen videoda da böyle bir konum, konum olmuştu. Bakalım bu sefer fil çarpı F yedi yapacak mı? Evet, bu sefer geldi. Bu sefer daha farklı devam edecek. Bir H altı yapalım. At G beşler tehlikeli çünkü. Ardından normal taş geçmeye devam edeceğiz sanırım. Tabii burada kaleyi açmaza aldı. Bakalım tehlike var mı bununla ilgili olarak. Belki D beş yapılabilir. E altı yapılabilir. Çaprazı kapamak adına. D beş sanki tempolu daha iyi olabilir.
Çünkü tempoya ihtiyacım var. Taşlarımı geliştirmem lazım burada. Hepsi kendi yarı sahasında kaldı. At C altı olabilir. Şu piyonu bıraksam mı diye baktım bir ama. B altı ile kovalabilirim atı sanki. Kovayım. At E altı gibi hamleler yok zaten. Fil bakıyor. Atı geri dönmek zorunda kalacak. Tabii o da belki at D üç, at E beş varyantları düşünebilir. Evet, at D üç hamlesi geldi. At C altı yapayım. Fil E üç geldi. Tabii o da D dört piyonu korudu. Şimdi fantastik fedalar düşündüm ama D dört piyonu alabilmek için ama biraz erken olabilir. Fil G dörtte bir ata basalım. Evet, herhangi bir atın ata, E beşe geleceğini düşünüyordum. Hepsini kırabilirim. Evet, o şekilde iyi gibi sanki çünkü atlar burada tehlikeli. Bu atı da bırakabilirim ama bir düşüneyim. Kale F beşler, gerçi fil de istekteymiş. Vuralım. H altı istiyor. Onu feda etsem, kale H yedi yapsam sonrasında oradan bir atak çıkarır mıyım diye bakıyorum. Ha, vezir de buraya bakıyor ve vezir G üç yapabilir her an. Evet, şöyle düşünmüştüm. Kale H yedi, vezir bir şekilde H dörde gelse falan ama zor bir atak sanki. Şah H yedi olabilir ya. E, kale illa H altına koyacaksak belki buradan koyabiliriz. File bir baskı var. Fil C sekiz, fil B yedi olabilir. Fili buradan veya belki buradan çıkarabilirim. Hatta buradan çıkıp belki buraya da gelebilirim sonrasında. Ama şimdi tabii D beş piyonu istekte. Bir tane E altı yapalım.
Burası sürede ciddi bir fark oluşmuş. Biraz daha hızlı oynamamız gerekebilir. Evet, bir fil A altı güzel olur. Devamında bir fil C dört. Vezir E üç ile belki şuradan bir mat isteğinde bulunur muydu ama bulunmadı. Veziri şöyle aktif bir yere alalım. Vezir H dört. Sırf oraya gelmesi bile bir korkutuyor rakibi bence. Evet, şöyle planlarım oluşabilir bu arada tabii. H iki karesinden mat düşünceleri. Fil D dört. E yedi karesine bakıyor. Belki buradan veziri isteyebilir. Tabii kalem burada ama kalem uzaklaştığı zaman olabilir. Şöyle bir yapayım. O kadar tehlikeli değil sanki file yedi hamlesi. Kötü G beş bile yapabilirim. Tamam. Kale H beş. H ikiden matı isteyelim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Mat olmuyor gerçi hemen ama büyük tehlike var. Vezir G üç. Kale çarpı H üç. Tehdidiyle geliyorum. Tabii F dört sürüp vezir değişmeye çalışabilir. Ama vezir çarpı F dört alabilirim sanırım buna. Evet, alalım. Evet, sürem bayağı azaldı. Biraz daha hızlı oynamam gerekiyor. Ama güzel bir atakta yaptık şah kanadından. Bakalım. Bir şey çıkarabilecek miyiz? Kale boşta. Şuradan bir şah çekelim. Tabii kale F yedi inebilir. Şöyle bir kapatayım. Hücum kalemi değişmek istemesem de kale F yedi çok tehlikeli. Başka hamlemin de yok gibi engelleyecek. Veziri indirdi. Şöyle yapalım. Çünkü vezir B yedi isteği var. Kale G yedi ile kapatabilirim. Evet, heyecanlı bir maç. Aynı zamanda kaleyi de korudu bu arada. Ama şu an korumuyor. Kale G yedi tekrar koruması lazım tabii. Şah çekiyor. Evet, korudu. Ben şu piyonu alayım. Kaleyi kırmak için acele etmedim. Belki o kırar. Kırarsa benim kalemin önü açılıyor. Ayrıca bu D piyonun da önü açıldı. Belki D piyonunu vezire çıkmaya çalışabilirim.
Kale F iki hamleleri olabilir. Onun da süresi azalmaya başladı. Bakalım neler olacak. Heyecanlı. Evet, kale çarpı F beş geldi ve şimdi mat istiyoruz. Hemen gördü tabii ki. Ama süreyim bunu. Alamıyor sonuçta piyonu. F üçte baskıyı arttırabilirim orada. Geldi F üç. Gerçi bedava oldu. Biraz acele ettik. Oh. Oh, oh, vezir uyduk. Oh. Ah, kötü oldu ya. Çok iyi oynamıştık aslında ama kötü oldu. Bir inceleme yapalım bununla ilgili. Son iki hamlede biraz süreden de kaynaklı olarak acele ettim ve kayıp oldu. Bakalım. Olabilir. Hızlı oyunlarda illaki böyle şeyler yaşanıyor. Çift ünlem. At çarpı E dört. O da çift ünlemle cevap vermiş. Buralar eşit. Vezir B üç çok iyi değil. D beş de çok iyi değil tabi. Vezir B altı daha iyi olurdu demiş. Yani vezir değişmek istemedim hemen. Biraz da oyunda tutmak istemedim. D beş, at C beş, B altı, at D üç. Okey, devam. Ata bastık. Buralar hala eşit sayılır. Hafif üstünlüğü var beyazın ama çok ciddi bir üstünlük değil. Evet, burada tekrar biraz daha dengelemişim. Bu hamlem çok beğenmese de bilgisayar sonucunda güzel bir konum elde ettim burada aslında. Evet, burada piyonu da aldım ve kale ve kalite kazandım burada aslında. Kaleyi bıraktı. Buralar da güzel. Evet, güzel hamleler bulmuşum. Ama her şey güzel giderken burada biraz aslında çok da iyi konumdayken F üç ile piyonu verdim, ardından da veziri <laughs> yanlış bir yere koydum, biraz acele ettim ve kayıp oldu. Ama güzel maçlar oldu, eğlenceli maçlar oldu. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.